Yılın belki de, evet belki de son büyük duyurusu Apple'dan geldi ve hem M3 serisi yeni nesil işlemciler hem de bu işlemcileri kullanan MacBook Pro ve iMac modelleri lanse edilmiş oldu. Apple'ın korkunç hızı temasıyla yaptığı etkinlik gerçekten çok hızlıydı. Zira 30 dakikada biterek son dönemin en kısa sunumu oldu. Bir iki ufak detay var, onlarla başlayalım. Birincisi tuhaf bir tesadüf mü yoksa Cadılar Bayramı planımı bilemiyorum ama 30 Ekim'de 30 dakikalık lansman yapılmış oldu. İkinci ilginç detay ise tüm etkinliğin iPhone 15 Pro ile çekilmiş olması. Evet bir açıdan güzel. Çünkü Apple ürününe güveniyor. Böylesi bir prodüksiyonu bile onunla yapıyor. Ama tabi buzdağının bir de görünmeyen yüzü var. Arka tarafta on binlerce dolarlık ultra profesyonel ekipmanlar, devasa bir prodüksiyon ekibi ve renklendirmesine kadar uzmanlarca yapılan bir kurgu çalışması yatıyor. Şunu biliyoruz ki kontrollü bir ortamda doğru ışık kurgusuyla hemen her cihazdan, her telefondan çok iyi sonuçlar alınabilir. Ama tabi iPhone 15 Pro'nun RAW video çekiyor olması prodüksiyonda özellikle de renklendirme kısmında avantaj sağlıyor. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Yalnız kesin olan şu ki Apple pandemiyle başlayan dijital sunum işini şu ana kadar yapan en iyi, en iyi kotaran şirket oldu. Yiğit öldürelim ama hakkında teslim edelim. Gelelim lansmana. Tüm detayları anlatacağım. Ama önce sizden bir ricam var dostlar. Bu tür özel videolarım, bu tür derin dalış videoların devamı için sizin kanala vereceğiniz destek çok kıymetli. Eğer abone değilseniz abone olabilir. Abone isteniz imkanınız varsa teşekkürler özelliği kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu kanalın büyümesi sizlerin desteğiyle de olacak. Evet detaylarla devam edelim. Türkiye saatiyle sabah karşı yapılan lansmanı o saatte izledim, notlar aldım hatta sosyal medya paylaşımları yaptım. Yaptım. Yalnız bazı şeyler tuhafıma gidince ayık kafayla birkaç defa daha izledim. Açıkçası bazı eleştirilerim olacak. Bence Apple ihtiyacı olmayan pazarlama yöntemlerine yöneldi. Örnek vereyim isterseniz. M3 serisi 3 yeni işlemci gördük. Bunlar M3, M3 Pro ve M3 Max. M3 ve M3 Max modellerini selefi olan M2 ve M2 Max ile kıyaslayan Apple, M3 Pro'yu ise selefi olan M2 Pro ile değil, sadece M1 Pro ile kıyasladı. Öte yandan M3 ve M3 Pro'da işlemci odaklı performansla vurgu yapan Apple, M3 Max'e anlattığı saniyelerde ise grafik birimi daha olduğu için bir anda diğerlerinden farklı olarak CPU değil grafik birimindeki performans artışını söyledi. Bunlar ufak detaylar ya da basit tercihler gibi görünebilir. Ancak her birinin pazarlama açısından ince elenip sık dokunan kararlar olduğunu emin olabilirsiniz. Peki, peki ama neden böyle yapıldı? M3 Max'in getirdiği performans kazanımını GPU üzerine anlatmak belli bir noktada anlaşılabilir. Zira farkı daha çok açıyor, daha güçlü gösteriyor. Ancak M3 Pro'nun M2 Pro ile kıyaslanmamasının sebebi çok daha derin. Zira Apple M1 Pro ve M2 Pro ilişkisinden farklı olarak M3 Pro'da ciddi kesin Kısıntılara, kısıntılara gitmiş. Önceki jenerasyonlarda Pro işlemci Max modeline yakın konumlanırken M3 Pro ile birlikte bu değişmeye başlıyor. Ve M3 Pro daha çok standart M3'e yakın bir nokta değer alıyor. Ki bu bence son derece önemli. Daha derin detaylara geçeceğim. Ama geçmeden önce iki konu daha var paylaşmak istedim. Apple detaylı kıyaslama grafiklerinde yeni modelleri artık çok eski olan Intel ve M1 tabanlı MacBook Pro'larla kıyasladı. Aslında bir yerde bu tuhaf görünebilir. Zira mühendislik anlamında M2 serisinde grafiğe koyması gerekirdi. Ancak bunu anlaması nispen daha kolay. Şöyle ki M2 tabanlı MacBook Pro modelleri çok satmadı. Dolayısıyla pazarı küçük. Ancak Intel ve M1 tabanlı MacBook kullanıcı tabanı kıyaslanamayacak kadar fazla. Yani çok fazla kullanıcı bu cihazları kullanıyor. Dolayısıyla Apple onları adreslemek, yeni jenerasyon onların geçmesini sağlamak istiyor. E dolayısıyla da hedefini onları koyuyor. Peşinden söyleyeyim. Çok küçük bir grup haricinde M1 Pro ve üzeri sistem kullananların, MacBook sahibi olanları yeni jenerasyona geçmesi için öyle çok güçlü bir sebep göremiyorum. Küçük bir grup olarak isimlendirdiğim kesim ise tam anlamıyla profesyonel olan kullanıcılar. Örneğin oyun geliştiricileri. Zira M3 serisi yepyeni bir grafik mimarisine geçiyor dolayısıyla böyle bir güncelleme onlar tarafından istenebilir, arz edilebilir ya da ihtiyaç duyulabilir tabii ki. İşlemcilere geleceğim ama onların detaylarına geçmeden önce son bir konu daha var. O da yeni MacBook Pro modelleri. Apple 13 inç ekran boyutuna sahip olan modele veda ederken yurt dışı başlangıç fiyatında düşmüş gibi görünebilir. Lakin işin aslı tam olarak öyle sayılmaz. 1. MacBook Pro baz modelinde artık düz M3 işlemci ile geliyor. Evet performansı güzel ancak adında Pro uzantısı olan bir modelin MacBook Air ile aynı tip işlemci sahip olmamız gerekir diye düşünüyorum. Zira muhtemelen birkaç ay içerisinde MacBook Air'da güncellenecek ve M3 işlemciye geçecek. İşte bu noktada Apple'ın bir modelle fan var. Diğerinde fan yok. Farkı da bu oluşturuyor demesi bence çok hoş görünmez. 2. Hem adında Pro olan bir model hem de yüksek fiyatlı bir laptop. Ama buna rağmen 8 GB RAM ile gelmesi kabul edilebilir değil. Bakın 70 bin lira fiyatı olan MacBook Pro'da 8 GB RAM var. Evet önceki jenerasyonlarda bellek odaklı darboğaz bir noktaya kadar belli olmuyordu. Hem Apple'ın bellek kontrolündeki başarısı hem de bellek öncesinde 8 8 GB RAM'li makinelerde termal sınırlamaların devreye girmesi itibariyle çok dikkat çekmiyordu. Ancak 2024'e girerken hem profesyonel hem de pahalı olan laptoplarda 8 GB RAM'in daha fazla para kazanma hırsı haricinde başka bir açıklaması olamaz kanaatindeyim. Öte yandan bellek teknolojisinde de en iyisine sahip olduğunu söyleyemeyiz. Apple daha verimli olan ve daha yüksek band genişliğine olanak tanıyan Low Power DDR5X RAM'leri henüz geçiş yapmadı. Aynı iPhone'larda olduğu gibi. Rakipleri Low Power DDR5X bellekleri kullanırken Apple bu jenerasyonda da Low Power DDR5 belleklerle devam ediyor. Dediğim gibi x X'de biten bellekler daha yüksek frekansa daha iyi verim çıkabiliyor. Bellek band genişliğini artırıyor. detaylardan sonra gelelim işlemci tasarımı, performans ve diğer detaylara. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. iPhone'lardaki A serisi işlemcilerle MacBook'lardaki M serisi işlemciler aynı çekirdek mimarisine sahip. Geçen sene çıkan M2 serisi işlemciler Apple'ın A15 Bionic işlemcisindeki çekirdek tasarımını kullanıyordu. Ancak tabii ki laptoplar söz konusu olduğu için daha fazla tampon bellekle geliyor, daha yüksek saat hızında çalışıyordu. M3 serisi için ise Apple henüz çekirdek detaylarını paylaşmadı. Ancak çok belli ki geçen yılın A16 Bionic işlemcisi değil. Bu yılın A17 Pro işlemcisindeki çekirdek tasarımını baz alıyor. Bana göre bunun da iki sebebi bulunuyor. 1. Aynı A17 Pro gibi daha iyi dallanma tahmini ve daha geniş yürütme motoruyla geldiğini açıkladı Apple tarafı. Yani Apple bunları söyledi dolayısıyla aslında A17 Pro ile büyük oranda benzerlik gösterdi. 2. Apple'ın elinde 3 nanometre üretim teknolojisi için geliştirilen tek işlemci tasarımı A17 Pro. Dolayısıyla A16 Bionic'in tasarımını 3 nanometre adapte etmek için çok fazla uğraşmamış zaman kaybetmemişlerdir diye düşünüyorum. 3 nanometre demişken biraz da bundan bahsedeyim. Şu an herhangi bir işlemcide kullanabilecek en gelişmiş üretim teknolojisi Apple'da. Üstelik yakın gelecekte bunun değişmesi de çok kolay görünmüyor, beklenmiyor. Zira 3 nanometre üretim teknolojisi ilk olarak A17 Pro'da kullanılmıştı. Şimdi M3 serisine de geldim. Nanometre Nanometre dediğimiz işlemcilerde bulunan milyarlarca adet transistörün yani voltaj ve akım kazancı sağlayan yarı iletken devre elemanlarının ölçü birimi olarak da düşünülebilir. Üretim teknolojisi ne kadar küçükse daha fazla transistör koymak mümkün oluyor. Anlamanız açısından şöyle bir örnek verebilirim. İnsan DNA'sının çapı yaklaşık 2,5 nanometre ya da tek bir A4 kağıdının kalınlığı 100 bin nanometre. Yani gerçekten süper küçük boyutlardan bahsediyoruz. Yalnız 3 nanometre deyince konu bitmiyor. Zira bunların kendi alt türevleri de bulunuyor. Örneğin iPhone 15 Pro'daki A17 Pro işlemcisi 3 nanometre üretim sürecinin B türevine sahip. 5 nanometre ile kıyaslandığı zaman güç kullanımını, enerji tüketimini %25-30 seviyesine azaltırken performansı ise %10 ile 15 seviyesine arttırabiliyor. Ancak M3 serisinde 3 nanometre için B mi yoksa E türevi mi var bunu henüz bilmiyoruz. E türevinde üretim verimliği daha da yüksek. Yani üretilen çipler arasında standartı karşılayamayan çip sayısı azalıyor. Bu önemli. Çünkü standartı yakalayamayan çiplerde hedeflenen performansı elde edebilmek için bu defa voltajın arttırılması gerekiyor ki bu da çipin daha fazla enerji tüketmesi daha kolay ısınması anlamına geliyor. Ama dediğim gibi E türevi 3 nanometre süreci B ile kıyaslandığınızdan çok daha verimli olduğu için M3 serisinde daha fazla anlam kazanabilir ama şu anki mevcut bilgiler çerçevesinde M3 serisi işlemciler de belli ki aynı A17 Pro'da olduğu gibi 3 nanometre üretim sürecinin B türevini kullanıyor. Evet kimlerinize sıkıcı gelebilir ancak bunları bilmek önemliydi. Gelelim M3 serisinin performans değerlerine. Apple'ın açıklamasına göre M3 serisindeki performans çekirdekleri M2'den %15, M1'den de %30 daha hızlı. Tabii bu kazanımın ne kadar artan saat hızından ne kadar ise değişen çekirdek tasarımından geliyor bunu zamanla anlayacağız. Açıkçası Apple mühendislerine bunu sormak isterdim. Ancak Apple Türkiye mühendislerle ya da ürün müdürleriyle yapılan toplantılara katılma fırsatı vermedi. Dolayısıyla net konuşmam için biraz daha beklemeniz gerekecek. Hoşuma giden detay bu jenerasyonda tasarruf odaklı küçük çekirdeklerine kazanım sağlamış olması. Zira M2'ye göre M2'nin enerji tasarruflu çekirdeklerine göre %30, M1 ürün tasarruflu çekirdeklerini kıyaslarsa %50 daha hızlı artık. Aranızda bilmeyenler olabilir. M serisi işlemciler performans ve tasarruf ya da enerji verimli olmak üzere iki tane çekirdek kümesine sahip. Yani hibrit yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim bir başka ifadeyle. Güç tüketiminde M3 serisi M1 performansını onun sadece yarısı kadar enerji kullanarak verebiliyor ki bu güzel bir detay. 3 nanometre üretim sürecin bir artısı gibi de değerlendirilebilir. Ancak elbette M3 M1 ile kıyaslandığınızdan çok daha hızlı bir işlemci. Dolayısıyla kendi performans limitine ulaştığı zaman harcadığı güç tüketimi de M1 ile artmış oluyor. Çünkü çok daha fazla performans getiriyor günün sonunda. CPU tarafındaki yani işlemci tarafındaki kazanım önemli. Ancak çok daha büyük ilerleme GPU yani platformun grafik kanadında çıkıyor karşımıza. Evet her ne kadar bazı benzerlikler olsa bile anladığım kadarıyla M3'ün sahip olduğu grafik mimarisi A17 Pro'nun sahip olduğu mimariden farklı. Daha çok kendisine özel. Geçen sene hazırladığım Macbook videosunda Apple oyuna geldi demiş ve Mac dünyasında oyun odaklı gelişmelerin olacağı öngörüsünde bulunmuştum. Dediğim gibi de oldum. M3 serisindeki yeni grafik birimi çok daha modern, çok daha güçlü çok daha yetenekli. Ya da bir başka ifadeyle AMD ve Nvidia tabanlı ekran kartlarına kıyasla yine onlarla benzer özellikler taşıyan daha rekabetçi bir grafik mimarisi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bence bunu bu kadar iddialı yapan üç önemli güncelleme var. Gelin biraz da bunlardan bahsedeyim. 1. Donanımsal Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisi. Bu teknoloji oyunlardaki ışık, yansım ve gölgelerin gerçek dünyadaki gibi olmasını sağlıyor. Aktif edildiğinde oyun performansını düşürüyor ancak görsel atmosferin çok daha gerçekçi, çok daha sinematik olmasını sağlıyor. M3 serisi yeni işlemcilerle birlikte MacBook'lar, artık donanımsal ray tracing desteği sunmaya başlıyor ki bu önemli. Çünkü PC'de 5 yıldır olan bir teknolojiydi. Grafik yolunu arttırabilmek, daha gerçekçi, daha görsel yüksek oyunlar sağlayabilmek adına bu teknolojinin olması gerekiyordu. Artık mektuplarda da var. 2. Mesh Shader teknolojisi. Bu teknoloji de yine foto gerçekliği arttırmak için kullanılıyor. Aslında sahnedeki objelerin geometrik derinliği ve detay zenginliğini arttırmak için aloke edilmiş bir yürütme şekli gibi de düşünebilirsiniz. Aranızda hatırlayanlar olacaktır. Dalet X12.2 ile ya da Dalet X12 Ultimate ile birlikte PC'ye de mesh shader özelliği gelmiş ki bugün pek çok ekran kartı tarafından destekleniyor ama örnek vermem gerekirse AMD tarafında RDNA 2 ve sonrasındaki tüm ekran kartları tarafından kullanılan bir teknoloji olmuştu. Ve 3. Dynamic Caching. Beni en çok heyecanlandıran kısımda burası oldu. Eğer düşündüğüm gibi ise o şekilde çalışırsa MacBook'lar etkisi çok daha büyük olabilir. Şöyle ki Apple'ın M serisi işlemcileri Unified Memory Architecture denen ortak bellek mimarisine sahip. Yani işlemci, grafik birimi ve platform sahip olduğu diğer tüm motorlar aynı bellek havuzundan besleniyor. Örneğin grafik biriminin harici ekran kartlarında olduğu gibi kendisinin özel bir belleği bulunmuyor. Dolayısıyla sistem belleğinin yani RAM'in belli bir kısmı grafik işleri için alok ediliyor, ayrılıyor. Ancak yeni dinamik cache sistemiyle birlikte Apple grafik biriminin her bir görev için ihtiyaç duyduğu kadar belleği kullanmasını sağlayacak. Bu sayede hem genel sistem performansı grafik performansı artmış olacak. Üstelik bu özellik geliştiricileri de açık. Transparan yapıda. Yani katı bir kural koyulmuyor. Dolayısıyla isteyen geliştirici kullanılır ya da isteyen geliştirici istediği gibi özelleştirebilir bu teknolojiyi. Öte yandan grafik biriminin kas gücü yani çekirdek sayısı da artıyor. Dolayısıyla topyekun bir gelişim. Ciddi bir performans artışı yaşanmış oluyor. Apple'ın yaptığı açıklamaya göre M3 serisi işlemcilerdeki grafik birimi M1'in grafik gücünün onun yarısı kadar enerji kullanarak sağlıyor. Kendi en yüksek performans seviyesine geldiği zamansa M1'e kıyasla aşağı yukarı %50 daha fazla enerji kullanıyor. Ki bu normal. Çünkü maksimum performans seviyesi gerçekten oldukça yüksek görünüyor. Dediğim gibi çok daha hızlı, çok daha yetenekli. Dolayısıyla en yüksek performans seviyesinde daha fazla da enerji kullanıyor. Gelelim yapay zeka kısmına. Yani nöral işlem motoruna Ya da bir başka ifadeyle NPU birimine. Herkes yapay zekadan. Hatta ChatGPT gibi üretken yapay zekadan bahsederken telefondan, laptoplara kadar her cihaza bu özellikleri getirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla Apple'ın neler yaptığı ya da yapacağı da merak konusu oluyordu. Açıklanan detaylara bakıldığı zaman M3 serisindeki yapay zekan motoru M2 ile kıyaslandığı %15 daha hızlı. Ancak hızlı olmakla birlikte bu daha çok saat hızı artışından gelecek gibi görünüyor. Zira 16 çekirdek yapay zeka motoru saniyede 18 trilyon işlem yapabiliyor. Bu tuhaf çünkü iPhone 15 Pro'lardaki A17 Pro'nun yapay zeka ünitesi, yapay zeka motoru saniyede 35 trilyon işlem yapabiliyor. Yani eldeki veriler çerçevesinde M3'lerdeki yapay zeka motorundan neredeyse 2 kat daha hızlı. Eğer bilmediğimiz bir detay yoksa Apple daha güçlü grafik birimini M serisinde daha güçlü yapay zeka birimde A serisini özel tutmuş olabilir bu jenerasyonda. İşte bu çerçevede bakacak olursak eğer MacBook Pro yapay zeka tarafında en azından kask gücü olarak rekabeti bir miktar geri kalabilir. Zira Qualcomm'un rakip olarak geliştirdiği Snapdragon X50 saniyede 40 trilyon işlem yapabilirken AMD ve Intel'in yeni nesil işlemcilerde 45-50 trilyon saniyelik hesaplama kabiliyetine sahip olacak gibi duruyor. İşte bu yüzden MacBook serisine güç verecek olan M3 serisi işlemcilerdeki yapay zeka işleme kabiliyeti rekabetli bir çıtır geride kalabilir. Bakalım ürünler piyasaya çıksın bunlara daha detaylı bakarız. Test ederiz elbette bir şekilde. Tüm bu detaylardan sonra gelelim işlemci modellerine. Show'un yıldızı kesinlikle M3 Max oldu. 92 milyar transistör içeren işlemci bir laptopla kullanılan en kalmış, en komplike tasarıma sahip. Zira hem en güçlü entegre grafik birini sunuyor tüm bilgisayar dünyası için hem de video hızlandırma gibi alanlarda çok özel ve yetenekli motorlarla geliyor. Ama günün sonunda 92 milyar transistör ile üretmesi zor, D bir çip olduğunu söyleyebilirim. İşte bu yüzden insan heyecanlanmıyor değil elbette. Selef ile kıyaslandığı zaman çekirdek sayısında önemli bir artış söz konusu. Zira performans çekirdekleri 8'den 12'ye çıkıyor. Toplamda da 16 çekirdekli yapıyla geliyor M3 Max. Grafik birimi ise tamamıyla Yeni. Çekirdek sayısı 38'den 40'a çıkıyor. Dolayısıyla CPU tarafında kıyasla büyük bir değişim gibi görünmüyor. Ama Ray Tracing, Mesh Shader ve dinamik Cache sistemiyle bambaşka bir kapı açıyor. Muhtemelen teorik işlem gücü de M2 Max GPU'sunun grafik biriminin üzerinde olacak. Merak edenler için M2 Max'in sahip olduğu grafik biriminin teorik işlem gücü 13.6 Teraflop düzeyindeydi. Yani kıyaslama yapmam gerekirse örneğin Xbox Series X oyun konsolundan biraz daha fazla işlem gücü sunuyordu teorik anlamda en azından. Görüntü kontrolcüsünde bir değişim bulunmuyor. Yine 5 ekran desteğiyle geliyor. Keza belli kontrolcü dikkat çeken bir yenilik göremedim. Yine 256 bit bellek veri yolunda 400 GB saniye bellek band genişliğine ve 6400 MHz'e görev yapan low power DDR5 RAM'lere sahip. Yalnız bellek kapasitesindeki artış bence önemli. M3 Max ile birlikte artık 128 GB RAM'de alınabilecek MacBook Pro modelleri. Video motoruna bakıldığı zamansa ise M2 Max'in üzerine bir de AV1 video kodek desteği getiriyor. Ancak onu şimdilik donanımsal olarak kollayamıyor. Sadece çözümlemesini, oynatmasını yapıyor. Evet gelelim M3 Pro modeline. Sevgili dostlar burası çok önemli. Bakın altını çiziyorum. Burası gerçekten çok önemli. Şöyle ki ilk etapta çekirdek sayısı aynı görülebilir. Zira M2 Pro'da 12 çekirdekli, M3 Pro'da 12 çekirdekli. Ancak M2 Pro'da 8 tane performans ve 4 tane tasarruf çekirdeği yer alırken M3 Pro'da ise 6 tane performans, 6 tane de tasarruf çekirdeği yer alıyor. Yani en güçlü, en yüksek performansı çekirdeklerin sayısını azalmaya gidilmiş. Belki de bundan olsa gerek başta ifade ettiğim üzere Apple sadece M3 Pro modelinin serif olan M2 Pro ile kıyaslamadı. M3 M2 ile M3 Max ise M2 Max ile kıyasladı. Ama Pro'yu sadece M1 Pro ile kıyasladı. Bu gerçekten ilginçti. Bitti mi? Yo hayır. Grafik birimde de kesinti söz konusu. M2 Pro'nun grafik birimi 19 çekirdekli iken M3 Pro'nun grafik birimi 18 çekirdekli. Evet yeni bir mimari var. Ancak neden kesintiye gidiyorsun ki? İşte bunu anlaması gerçekten zor. Sanırım buna iki gerekçe gösterebilirim. Biri 3 nanometredeki verimsizlik itibariyle M3 Pro'yu bu şekilde seri üretime sokabildiler. Ve veya kullanıcıları daha çok M3 Max'e yönlendirmek için böyle karar aldılar. Siz ne düşünüyorsunuz? Konu hakkındaki yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Gelin yorumlar kısmında buluşalım en az bu kadar. Hatta daha da önemli olan kesinti ise bellek sisteminde. Bakmayın siz RAM kapasitesinin 32 GB'den 36 GB arttırılmış olmasına. Bellek veri yolu 256 bitten 192 bite düşürülürken bellek bank genişliği de 200 GB saniyeden 150 GB saniyeye düşmüş oluyor. M serisi işlemciler ortak bellek mimarisine sahip olduğu için bellek veri yolu ve bellek bank genişliğinin düşmesi demek artan CPU ve GPU performansının bir yerde frenlenmesi demek. Zira yapılan kesintiyi şerit sayısı azaltılan ve yasal hız sınırı düşürülen bir otoban gibi de düşünebilirsiniz. Bu fark anlamanın bir başka yolu da transistör sayısına bakmak. M2 Max'in transistör sayısı M2 Pro'dan %67 fazlaydı. M3 Max'in transistör sayısı ise M3 Pro'dan 2,5 kat daha fazla. Üstelik sadece bu da değil. M3 Pro'nun transistör sayısı serifi olan M2 Pro'nun da altına yer alıyor. Bakın benzer tasarımlar söz konusu olduğu zaman daha fazla transistör demek daha yüksek performans ve veya daha fazla yeni teknolojik özellik demek. Standart olan yani düz diyebileceğimiz M3 modeline bakıldığı zamansa çekirdek sayısı dağılımında fark göremedim. 8 çekirdekli olan ve bunları 4 performans ve 4 de tasarruf çekirdeği olarak kurgulayan işlemci de tabii ki yeni bir tasarım söz konusu. Yani çekirdek sayılımı ve dağılımı değişmese bile alt taraftaki mimari tasarımı güncellemesi söz konusu. Keza grafik birimde gibi yine 10 çekirdekli ama tamamıyla yeni bir GPU tasarımına sahip. Öte yandan desteklenen en yüksek RAM miktarı da aynı. Selfie ile aynı. Dolayısıyla M3 tabanlı cihazlı sistemleri, laptopları 24 GB bellekte alabileceksiniz. M3 Pro ve M3 Max'teki yapay zeka ve medya motoru güncellemeleri aynen devam eden M3 Selefi'ne kıyasla 25 milyar yani %25 daha fazla transistörle geliyor. Tüm bu tabloya bakıldığı zaman Apple'ın belki de en popüler olmasını beklediğimiz M3 Pro'ya acımaması, ciddi bir kesintiye gitmesi gerçekten sıralışı bir karar olmuş. Gerçekten ilginç görünüyor. Açıkçası M3 Max M2 Ultra kalibresinde hatta Intel'in Core i9 13900K işlemcisine benzer performans sunması, üstelik bunu laptoplara getirmesi gerçekten sıra dışı bir detay. Benim açımdan daha da heyecan verici olan kısım ise 92 milyar transistöre sahip olan Performans Fantastic M3 Max işlemcisinin 14 inç boyutundaki MacBook Pro ile de alınabilecek olması. Böylesi bir gücün bu denli taşınabilir olması gerçekten nefis. Çok merak ediyorum çünkü 14 inç boyutundaki MacBook Pro'nun bu işlemciyi ne derece serin tutabileceği, termal trolling profili nasıl şekilleneceği de büyük merak konusu. Bana böyle bir cihaz gelir mi? Emin değilim. Hemen gelmeyebilir ama gelmesini isterdim. Çünkü 92 milyar transistöre sahip olan bir çipin çalıştığı 14 bir laptop gerçekten sıra dışı bir model olur. Yalnız işin zor olan kısmı ise bir Apple klasiği olarak yüksek fiyatlandırma. Bugün M3 Max'i ağzına kadar dolu bir MacBook Pro'yu almak isterseniz 250 bin lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Elbette 8 TB SSD ve 128 GB RAM herkese lazım değil. Örneğin 2 TB SSD ve 64 GB RAM ile de bu tür sistemler tercih edilebilir. Alınabilir tabii ki. O konfigürasyon indiğiniz zamansa ortaya çıkan fiyatlandırma 3 aşağı 5 yukarı 160 3000 seviyesinde oluyor. Daha önce de ifade ettiğim üzere halihazırda hazırda M1 Pro ve üzeri bir MacBook Pro kullanıyorsanız ve iyi para kazandığınız bir işte spesifik bir ihtiyacınız ortaya çıkmıyorsa bir jenerasyon daha bekleyebilirsiniz bence. Öteki türlü zaten kimseyi dinlemenize gerek yok. Bütçenizi veriyorsa gidip en son çıkan modeli alabilir, tabii ki deneyebilirsiniz. Rekabet açısından Apple bir kez daha yükseltmiş oldu. Ancak 2024 resmini görmek için önce Aralık ayını beklemek gerekecek. Zira Aralık ayında Intel son 40 yıldaki en büyük tasarım değişikliğini yaptığı Meteor Lake Kod adlı 14. nesil mobil işlemcileri, Ocak ayında de AMD tarafı Ryzen 8000 serisi mobil işlemcileri ve hemen ardından Qualcomm laptoplar için geliştirilmiş olduğu Snapdragon X7 işlemcisinin piyasaya sürmüş olacak. Dolayısıyla piyasalar karışacak gibi görünüyor. Ama hem işlemci seviyesinden ve bitmiş bir ürün olarak MacBook Pro seviyesine bakıldığı zaman Apple her zaman olduğu gibi yine iddialı, yine güçlü, yine kaliteli görünüyor. Ancak bu defa rakipleri de güçlü ve değişimin farkında gibiler. O yüzden 2024 ama özellikle 2025 itibariyle bilgisayar dünyasında, bilgisayarlara güç veren işlemciler dünyasında çok büyük değişimler, önemli kırılmalar olacak olacak gibi görünüyor. Piyasadaki mevcut ipuçları bize böyle bir öngörüde bulunduruyor. Gerçekten heyecan gelişmeler var ama şunu söyleyebilirim ki başta 92 milyar transistöre sahip olan M3 Max olmak üzere M3 ailesi gerek tasarım, gerek mimari, gerek performans gerekse pil ömrü itibariyle gerçekten mühendislik anlamında büyük bir başarı. Bunu göz ardı etmemek, hakkını teslim etmek gerekiyor. Özellikle M3 Max son derece çılgın görünüyor dostlar. Gerçekten tam bir canavar işlemci. Laptoplar söz konusu olduğu zaman elbette biz bir laptopta daha önce 92 milyar transistöre sahip bir çift seçeneği görmemiştik. İşte MacBook Pro'lar 14 inç modelle dahil olmak üzere hepsi M3 Max konfigüre e edilebilecek. Eğer bütçeniz el veriyorsa tabii. Bu anlamda bakıldığı zaman heyecan verici gelişmeler olduğunu söyleyebilirim. Her videoda ifade ettiğim üzere de ben mümkün olduğu kadar objektif durmaya çalışıyorum. Yani bu video içerisinde de M3 jenerasyonunun hoşuma giden detaylarını da söyledim. Hoşuma gitmeyen detaylarını da söyledim. Ama günün sonuna bakıldığı zaman hem yapısal değişim yani mimari tarafta yapılan güncellemeler hem ortaya çıkan performans değerlerim hem de genel başarım itibariyle gerçekten kız olduklarını ifade edebilirim. Evet şöyle geriye dönüp baktığım zaman zannedersem atladığım bir detay kalmadı diye düşünüyorum. Sevgili dostlar kanalın büyüyebilmesi, özel içerikler hazırlayabilmesi, daha derin dalış bakışını atabilmesi için sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli. Eğer abone değilseniz abone olabilir ki izleyiciler önemli bir kısmı henüz kanalıma abone değiller. Dolayısıyla abone olmanızı rica ediyorum. Abone olanlar ve imkanı olanlar aynı zamanda teşekkürler özelliğini kullanarak kanala katkıda bulunabilir elbette. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'da Erdo ya da FX yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Yalnız takip etmenizi öneririm çünkü düzenli olarak çeşitli gelişmeler, haberler, yaptığım analizleri de sosyal medya hesaplarından sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Evet tüm detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken izlediğiniz için, gösterdiğiniz sabır için gerçekten teşekkür ediyorum. Gerçek. Yeni ve çok iyi bakın. I'm an old soul like my dad. My old girl's still a fan. Yo, girl at the live show, so don't act like I ain't the man. I'm kicking my feet up, get drink like Aretha. I'm calm, but I'm teed up. Just flip me a stack. The real just doubled up off of the muscle. I stuck to the task. They see me, I'm troubled, I'm bubbling up till it's stuck, and they want me to stay where I'm at. I'm good everywhere that I'm stepping. My presence is crucial. You know that this shit I don't trend. On a big wave, I'm controlling the tide. Snake eyes when you rolling the dice. So with the stakes inside, I could never take another nigga's advice. They can't reach the sky, I'm aiming up high. I just want to know what it's like.